Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle bir çakıyı tanıtacağım. Çok amaçlı bir çakı. Şöyle durun, kamerayı yerleştireyim. Olmadı böyle. Bir dakika. Bir dakika, ben şunu bir durdurayım hemen. Bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Dur, ışık olmuyor. Evet. Geldim. Bu çakı güzel bir çakı arkadaşlar. Şöyle. Şurada pense çıkıyor. Şöyle kapanıyor. Göktuğ, bu arada ikinci kanalın hayırlı olsun. Bir dahakine slime yapmayı beni çağır. Ben biliyorum nasıl yapıldığını. Göktuğ'a da selamlar. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Göktuğ Sansar yazarsanız çıkar. Şöyle. Evet, böyle oluyor. Söylemiştik. Şimdi kapatayım hemen. Evet. Şurada da böyle bir şarap açacağı var. Şöyle. Şu da nerede? Bu da böyle şey açacak. Soda açacak. Şimdi buraların açması zor. Nasıl açacağız? Şöyle içinde daha var. Şöyle. Evet, şurada tornavidalar var. Bakın şöyle. Aynen. Şurada da aynısı var. Açmama gerek yok. Şöyle. Açamıyorum. Tırnağım yok. Şimdi bıçak bölümünü falan nasıl açacağız? Arkadaşlar açamıyoruz. O bölümleri açamıyoruz işte. O bölümleri açamıyoruz. O bölümleri açmak için arkadaşlar biraz beklememiz lazım. Neden? Açabilirim aslında ama açmayacağım. Bu videoyu beğenirseniz bunun devamını getiririm. Yani bu biraz az oldu da. Şöyle. Bunun bıçağı falan da var ama şu an yok. Açamıyorum. Çünkü like lazım. Bu videoya 10 like gelirse devamını getireceğim. Ama bu videonun içinde başka bir video daha olacak. O da şimdi. Bekleyin. Geliyorum. Bekle.
Evet arkadaşlar, geldim. Bana böyle bir hediye gelen bir GoPro'muz var. Kutusunda işte bunlar var, gereksiz. Yani bir sürü şey var kutusunda. Alet. Şöyle göstereyim. Şu aletler var içinde. Şöyle kamera zaten bu. Şu aletleri var. Tutması, arabaya yapıştırmak için olan. Bütün şeyler var. Su altı kamerası, GoPro. Fiyatı arkadaşlar 250 lira. GoPro'nun. Şöyle şunu da bir açalım, gösterelim. Ben elim koptu. Bunu da dayım Almanya'dan getirdi. Normalde biz almayı düşünüyorduk. Ama abim izin istemedi. O yüzden almadık. Evet. Şöyle mavi rengi geldi bize. Şöyle şuradan açılıyor. Bakalım açıldı mı? Bakalım. Şarjı bitmiş. Çünkü aldığımdan beri şarja koymadım. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bunda su altı çekim falan da yapılıyor. Bununla da otelde videomuzu getireceğim. Ama ya bir havuza giderim ya da otele giderim. Eğer hemencecik bu sefer buna da bu videoma hadi 15 like gelirse, 30 isteyecektim normalde. 15 like gelirse hem o çakının devamını getireceğim, hem de havuza gidip bunun su altı çekimini yapacağız. Ve sizlere göstereceğim. Öyle işte. Selam arkadaşlar diyorum. Ne diyeyim başka? Şurada bir şeyler olacaktı, göstersem mi? Vazgeçtim. Arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey var. Boraks yok anasını. Boraks 2-3 lira bir şey zaten. Daha bir şey tanıtacaktım, unuttum. Bekleyin, geliyorum. Zaten buradayım da değil. Nerede lan o? Uzun mu? Ha, buradayım ya. Evet, bugün bir oyun tanıtacağız bir de. Evet, oyunumuz şu. Evet. Oyunumuz şu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum.
Evet, oyunumuz bu. Bir saat. Saat oyun değil aslında. Evet, açalım. Bir dakika açayım. Açamadım. Evet, bir açamadım. Durun ya, şunu açamadım. Heh, açtım artık. Evet, şöyle bir saat. Aslında şaka yaptım, bu saat değil. Az önce gösterdiğim çakının aynısından bir tane daha abime aldım. Çünkü az önceki babamındı. Bakın, tamamen aynısı. Şöyle sıfırıncı el. İnternetten bakabilirsiniz. Fiyatı 150 TL. Aynısı bakın. Hiçbir farkı yok. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Artık ne diyeyim yani. Hadi eyvallah diyeyim.